Herkese merhaba. Bugün rafine şeker kullanmadan reyhan şerbeti yapacağız. Malzemelerimiz burada birkaç dal reyhan, 1 litre suyumuz, limonumuz, karanfilimiz ve çubuk tarçınımız var. Şimdi tüm malzemelerimizi tenceremize alıyoruz. Önce reyhanlarımızı koyalım. Üzerine limonlarımızı ekliyoruz. Böyle aralıklı olarak koyabilirsiniz. Bir adet limonu 4 parçaya böldüm. Karanfil damak zevkinize göre birkaç tane atabilirsiniz. 3-4 tane atıyorum ben. Buradan 2 parça da çubuk tarçın atıyorum. Ve 1 litre suyumuzu tenceremize dolduruyorum. Bu şekilde bir karışım elde ediyorum. Ve şimdi bunu ocağa koyup kaynayana kadar kaynatıyorum. Şimdi karışımımızı tenceremize aldıktan sonra ocağa koyduk ve kaynamasını bekliyoruz. Bu sırada da reyhanların renk vermesini bekliyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Bakın rengine ne kadar güzel bir renk alıyor. Ocaktan alıyoruz tamamen kaynadıktan sonra ve içindekileri bir tabağa süzüyorum. Bir de şu bilgiden bahsetmek istiyorum. Kullandığınız çubuk tarçınlar suyunuza, yani soğuk suyunuza attığınız zaman, şunu bir alayım. Sadece lezzet vermek için işinize yarar. Kaynattığınız zaman kan şekerini dengeleme özelliğinden yararlanabilirsiniz. Bunu da unutmayalım. Karışımımızı da tamamen süzdük. Harika bir rengi var. Aynı zamanda kokusu da şu an efsane geliyor. Mutlaka denemelisiniz diyorum bu şerbeti. Lezzetine bayılacaksınız. Şimdi bunu buzdolabına koyuyoruz ve soğuyana kadar bekletiyoruz. Soğuduktan sonra da afiyetle tüketiyoruz.
Soğuyan şerbetimizi servis için buzdolabından alıyoruz. Tatlandırmak için şeker kullanmamıştık. Bal ekleyeceğiz. Balı kaynatırken kullanmamamızdaki sebep balın yararlanabileceğimiz etkin maddelerini kaynatarak öldürmemek. Bu şekilde soğuk halde kullandığımız zaman baldan daha çok yararlanabiliriz. Ben 2 yemek kaşığı bal tercih ettim. Siz lezzetine göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz.